Meşe ağaçları, doğanın sessiz devleri. Toprağa kök salmış bir tarih, dallarında hayat taşıyan bir efsane, meşe ağacı. Genel bilgi, meşe ağacı nedir? Meşe ağaçları, Quercus cinsine ait, kuzey yarımkürenin birçok bölgesinde doğal olarak yetişen dayanıklı ve uzun ömürlü ağaçlardır. Dünya genelinde 500'den fazla meşe türü vardır. Türkiye'de ise en bilinen türler sapsız meşe, mazı meşesi ve palamut meşesidir. Bilimsel sınıflandırma, Alem, Plantae. Sınıf, Magnoliopsida. Takım, Fagales. Familya, Fagaceae. Cins, Quercus. Özellikleri nelerdir? Yapraklar, sert ve dişlidir. Türüne göre farklı şekillerde olabilir. Meyvesi, palamut olarak bilinir. Hayvanlar için besin, insanlar için tarihsel gıda kaynağıdır. Kök yapısı, derine gider, bu yüzden kuraklığa oldukça dayanıklıdır. Ömrü, 500 yıl ve üzeri yaşayabilir. Bazı meşeler 1000 yaşını görebilir.